Hayri.
Aile.
Vay be Hayri, yaşlanmışsın ha.
Ne işin var burada?
Hala aynı adamsın değil mi? Bu evi sen çekip çeviriyorsun. Onları sen koruyup kolluyorsun. Aferin sana.
Sen de hiç değişmemişsin. Hiçbir şey yaşanmamış gibi karşımda durduğuna göre. Sana da aferin.
Hayri, lütfen bana bir iyilik yapar mısın? Nejat'a burada olduğumu söyle. Eminim niye gittiğimi duymak isteyecektir.
Nejat Bey Kayra'yı uyutuyor. Babayla kızının arasına girmek istemem.
Olsun. Benim vaktim bol, beklerim. Hayri, lütfen burada olduğumu söyle. Bekliyorum.
Bunu senin için değil, Nejat Bey için yapıyorum. Nejat Bey, bir konuşalım mı?
Şuna bak Hayri. Her şeyden habersiz melekler gibi uyuyor. Ne oldu? Hayri? Söylesene, delirtme adamı.
Nejat Bey, Aylin burada.
Ne demek burada?
Bahçede seninle konuşmak istiyor.
O kadının benim evimde ne işi var Hayri? Niye kovmadın onu? Sen yapmadıysan ben yaparım.
Dur. Gitmeyecek. Suna haklı. Sen neden terk edildiğini öğrenmeye korkuyorsun. Bununla yüzleşmek istemiyorsun ama yüzleşeceksin. Yüzleşeceksin ya. Bak hayatımda ilk defa senden bir şey yapmanı istiyorum. İlk defa. Eğer birazcık hatırım varsa, birazcık hatırım varsa bu gece bunu şimdi yaparsın. O anlatacak, sen de dinleyeceksin. Özgür kalmak için bunu yapacaksın ya. Özgür kalmak için bunu yapacaksın.
Yoksa sana hakkımı helal etmem. Anladın mı Nejat?
Öyle olsun. Dinleyeceğim. Seni dinliyorum.
Kayra nasıl?
İyi. Dinliyorum.
Bak ben buraya olduğum kişi için özür dilemeye gelmedim. Sana anlatacak köşeli bir hikayem de yok. Başkasına aşık olup seni terk etmedim. Seni aldatmadım da. Ben sadece gittim. Hayatım boyunca kendimi sürekli birilerinin eşi, annesi, çocuğu gibi hissettim. Senleyken bile gerçekten kim olduğumu bilmiyordum. Kim olduğumu bulmaya gittim ben de.
Bulabildin mi?
Senelerce terapiye gittim. İş buldum. Çalıştım. Ailemi reddettim. Aşık olduğum adamı, yani seni, çocuğumu arkamda bıraktım. Bilmiyorum, özgür olmak istedim. Kim olduğumu bulmak istedim. Ama biliyor musun çok şey öğrendim kendim hakkında.
Ne öğrendin?
Biz ne yaptığını bilmeyen iki çocuktuk Nejat. Sen güçlü olandın. Ben kaçtım. Ama biliyor musun? Bir süredir kendimi hazır hissediyorum.
Neye hazır hissediyorsun?
Bırak Kayra'yı göreyim Nejat. Yalvarıyorum sana.
Hikayen sadece bu kadar mı?
Yaptıklarımı telafi etmeyeceğini biliyorum. Ama en azından yüzüne söylemek istedim.
Palavra. Hepsi palavra. Yıllarca sordum kendime ailem bizi neden terk etti gitti diye. Bence cevabı bunlar değil.
Aslında bana ne cevap verirsen ver, sana olan öfkemin dinmeyeceğini anladım ve bu meseleyi kapattım. Şimdi mi aklına geldi Kayra? Velayeti bile istemiyordun. Ne değişti 2 haftada?
Çok şey.
Sen var ya, sadece bencilsin. Sen zalimsin, vicdansızsın. Bu kadar basit. Sana son kez söylüyorum. Bir daha sakın karşımıza çıkma. Şimdi git başka yerde ağla. Git! Oldu mu, dinledim.